Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi biz bugün kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye yapıyoruz.
Tamam, hadi oturalım Kumsal. Önce ne yapalım kızlar biliyor musunuz?
İlk önce ne yapacağız?
Önce ben bence malzemeleri tek tek sorayım. Var mı yok mu eksiklerimizi getirelim.
Tamam.
Arkadaşlar biz bugün tuzlu kurabiye yapıyoruz. Öykülü Kumsal'ın en çok sevdiği.
Evet. En çok sevdiğim.
Şimdi ben malzemeleri söylüyorum anneciğim. Bakalım hepsini koymuş muyuz? Tereyağımız var mı Öykü?
Tereyağımız var.
Kumsal sıvı yağ koymuş muyum bardakta?
Koymuşum.
Tamam. Yumurtalarımız var mı?
Var.
Öykü bir ayrı yumurtamız olacak. Sarı yumurtamız.
Evet, burada.
Evet, üzerine sürmek için. Bir de içine koymak için yumurtamız var mı?
Burada.
Tamam. Şeker, tuz ve kabartma tozunu aynı kaba koymuştum. Orada mı anneciğim?
Bakayım.
Evet, kabartma tozu, şeker gördüm oradan. O küçük var ya. Ben onun içine hem kabartma tozunu, evet tuzu, şekeri hepsini bir araya koydum. Ondan sonra en sonda sirkemiz, bir, bir de unumuz.
Var. Kocaman. Bir de unumuz var.
Evet, üzeri için çörek otuyla susamı koymuştum aynı kaba. Evet, gördüm anneciğim, o da orada. Tamam, o zaman kurabiyeye başlıyoruz.
Hello.
O zaman önce ne yapalım? Önce tereyağını birlikte koyabilirsiniz.
Neyi koyacağız önce? Tereyağı, kumsal.
Dur, tereyağını veriyorum ben hemen ha. Şöyle vereyim.
Önce ben. Dur, ilk önce ben koyayım.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Yarısını ablan koysun. Kalan yarısını Kumsal'a ver anneciğim, o koysun.
Elime bulaştı.
Tamam, bir şey değil. Zaten üstümüz kirlenecek, elimiz kirlenecek. En son yıkayacağız.
Bu birazcık yapışık olduğu için <laughs> çıkmayacak gibi.
Evet, onu ben biraz erittim anneciğim. Ya da hepsini böyle çevirerek de dökebilirsin. O zaman ne yapalım Kumsal? Ablan hepsini döksün. Diğer malzemeyi de sen koy, olur mu?
Evet, hepsini dök. Tamam. Burada değil,
Şöyle dur.
Tamam, evet, çevir.
koyalım.
Kaşıkla birlikte dök anneciğim. Kaşıktan yardım al. Evet, çevir kabı.
Bir dakika. Tutamadığım için.
İstediğin gibi yap anneciğim. Hı. Evet.
Şöyle koyalım biraz. Şimdi ben de
Evet, hepsini sıyırabildiğin kadar sıyır, sıyır, sıyır. Evet. Böyle kenarda, evet evet o şekilde sür anneciğim.
şimdi ben
Bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam. Şimdi Kumsal sen de sıvı yağını dök anneciğim.
Sıvı yağ, sıvı yağ al.
Evet, ablam versin.
Tamam.
Evet, sıvı yağımızı döküyoruz. Oo, tamam, biraz bekle, içindeki iyice bitsin anneciğim. Tamam. Şimdi Öykü sen neyi dök? Sirkeyi dök bence Öykü.
Elim bulaştı.
Evet, sen ben dur diyene kadar böyle bir yemek kaşığı kadar olacak şekilde dök.
Yemek kaşığı kadar.
Dök, ben dur deyince durabilirsin anneciğim. Dök dök dök. Dök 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 dök. Tamam. Yeterli anneciğim. Ee, kumsala da yumurtayı ver anneciğim. Kumsal da yumurtayı döksün. Onu değil anneciğim. Onu biz en son üzerine süreceğiz.
Bu mu?
Evet, onu vereceksin aşkım.
Sen de.
Evet, hepsini dökeceksin. Hoppa, geldi. En son bakalım neyimiz kalmış.
En son kabak
Kabartması kalmış. Ama önce bence biraz karıştır anneciğim kaşıkla.
kaşık
Şu büyük kaşıktan vereyim mi? Hadi ikiniz birlikte karıştırın.
bana. Ay düştü.
Al anneciğim, bir şey olmaz.
Bana da ver.
Evet, şu şekilde vereyim. Birazcık onu karıştıralım. Evet, evet, evet.
Ay kaşıklarımız çarpıyor.
Biraz kıvam olsun. Ondan sonra kabartma tozunu dökelim.
Anne bu arada yumurta hala bozulmadı.
Evet, kırın onu bakalım hangisi patlatacak. <laughs> Yavaş.
Aa, patladı.
Ben patlattım.
Evet, kumsal patlattı.
Dur Kumsal, ben hızlıca karıştırayım hemen.
Hayır.
Tamam, bir şey olmaz. Biriniz karıştırın öyle ikiniz.
Tamam.
Hmm, tamam. Kumsal şimdi anneciğim kabartma tozunu dök. Bak orada bir tane kutu var ya, evet. Onun içinde şeker, tuz, bir de kabartma tozumuz var.
Bu mu?
Onu da dökelim.
Yok ben karıştırayım.
Ablası karıştırsın. Evet, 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 evet. O şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka malzememiz kalmadı herhalde. Yumurtayı üstüne sürüyoruz.
Anne bu tereyağı düşmedi.
Ondan sonra çörek otunu da en son üstüne döküyoruz. Sadece un koyacağız.
Ee, elimi bulaştırdım.
Tamam.
Şimdi undan alalım anneciğim kaşıklarla.
Bir dakika anne.
<laughs> Evet, unutmuyoruz. Bizim en çok sevdiğimiz burnuna sürüyorlar unu.
Ölçüler.
Savaş yapıyorlar. <laughs> Bakayım. Oo, çok tatlış oldular. <laughs> Tamam, şimdi unu dökmeye başlayabiliriz anneciğim bence.
Bunu dökmeye başlayalım mı?
Olur, bence de dökelim.
Neyi? Bunu mu?
Evet, kaşıkla alalım.
Benim kaşım nerede? Bak burada.
Hı. Evet.
Unu dökmeyi severim.
<laughs> Döktükçe biraz karıştırın. Yoğunlaşınca bırakın, sadece unu dökün. En son ben ne yapayım? Hamur size hazırlayayım. Bence vereyim, siz şekilleri yapın, olur mu?
Ya anne. Olur. Anne döktükten sonra birazcık daha mı karıştıracağız?
Efendim kuzum. Biraz karıştır. Ondan sonra zaten çok böyle yoğunlaştığı için biraz karıştırmanız zorlaşacak. O zaman ben hamura geçeceğim. Hamuru ben hazırladıktan sonra size vereyim. Siz şeklini yapıp tepsiye koyarsınız.
Tamam.
Hani bu kadar yeter mi?
Olur.
Yok anneciğim, biraz daha dökmeniz gerekiyor.
Ya bunun bitecek kadar olması gerekiyor.
Evet.
Galiba.
Benim küçük aşçılarım kurabiye yapıyor bugün arkadaşlar.
Evet. Allah birazcık döktüm ama bir şey olmaz.
Oldu.
Kumsal, sen en son bize ne yapmıştın?
En son kumsal kek
Kek mi yapmıştı?
Aa, evet kek
yapmıştım.
Evet, kek yapmıştı.
yapmıştım.
Ondan önce de bize balık yapmıştı.
Bir de evet hatırlıyorum ölçü bizi yaptım etmişmiş.
Hı hı.
Ay evet, Öykü bize yine yardım. <laughs> Öykü sen hep yardım etmiyorsun bize. Kumsal hepsini şikayet ediyor.
Ne yapayım? İşlerim oluyor.
Evet, işleri var. Çok yoğun benim kızım. Tamam mı? Biraz karıştırın. Tamam Öykü, bence kalsın o.
Şunu da dökeyim.
Birazcık karıştırın, karıştırın. Ondan sonra bırakın.
Ay döküldü koltuğuna.
Bir şey olmaz.
Evet, yavaş yavaş dökmeden.
Bir dakika, bu iyice bir çapalansın.
Hı hı.
Annen sonra hamur. Aa, hamur kıvamına geldi bile.
Evet, ben onu şimdi hamur yapacağım. Size hazırlayacağım.
Dur kumsal yapmıyorum.
<laughs> Kumsal ne yapıyor? İşte kumsal şeyi karıştırıyor.
Ne?
<laughs> Böyle bir oyuncağı vardı ya onun sulu. Onu mu karıştırıyorsun?
He, tamam.
Evet. Bana oynuyorduk ya ördeklerle.
Anne bu tam kıvamına geldi.
Evet. Evet anneciğim, şimdi o hamur olacak ve Kumsal'la Öykü'nün minik çok tatlış parmaklarında kurabiye olacaklar.
Birazcık daha şey.
<laughs>
Daha biraz daha dışarı çıktım.
Şşt, Kumsal bir anda çıldırıyormuş, hepsini bocalıyormuş bize.
Da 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 sana da birazcık daha da.
<laughs> Tipi. Kız ne yaptın kız? <laughs> Öykü onu al. Ne yaptın? Burnunu dokunduracaktın.
Gel buraya. <laughs> Gel. Gel.
Kumsal, Öykü, Öykü şu anda saldıracak sana.
Kumsal. Hayır. Gel. Gel. Gel.
<laughs> İsterseniz onunla banyo yapın anneciğim. Hı? <laughs>
Aman. Tamam.
Tamam, istemiyormuş.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ben hamur hazırlamaya geçiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ve biz videoyu kapattıktan sonra ne oldu Öykü?
Savaş başladı.
Kumsal Öykü'ye saldırdı ve şu anda Öykü'nün halini görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Öykü gerçekten bu halin ne? Kumsal ne yaptın ablana? Kumsal çıldırdı.
Hamuru
Kumsal çıldırdı ve arkadaşlar ablasına unla saldırdı.
Evet. Kumsal.
Şu anda kurabiye şeklimiz bu arkadaşlar.
Böyle yapacaksın.
Ben hamuru hazırladım.
Ben
Kuzularıma verdim.
Anne farklı şekilde yapabilir miyiz?
Olur. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Anne ben yapamıyorum. Bu
Ben böyle o zaman
Bakayım.
yapıyorum ama
farklı şekilde.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kumsal o hamur ne anneciğim? on kişilik bir kurabiye mi yapıyorsun? Onu biraz küçült. Ben size örnek verdim anneciğim. Sürekli yaptığımız kurabiye bu arkadaşlar. En çok sevdikleri şekil. Onun için öyle yaptım. Ama istiyorsanız başka şekil yuvarlak da yapabilirsiniz.
Ben yuvarlak yapacağım.
Olur. Ben hamurları paylaştırdım. Herkes istediği şekilde yapacak.
ben yuvarlak yaptım.
Ben karışık yapacağım ya da.
Tamam, istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
<laughs> Bu da
Öykünün hamuruna bakın. Öykünün hamuru tombul oldu böyle. İki kişilik bir kurabiye. Onu bıçakla keseriz anneciğim, öyle yeriz. Kumsal bakayım hamuruna anne. Dolma yapıyor Kumsal arkadaşlar. <laughs>
<laughs> biz de <laughs> biz kurabiye yapmak için de birazcık kötü olabiliriz.
Ben şey yapacağım.
Hayır, çok da güzel yapıyorsunuz.
Anne ben kale ya kale
Kale mi yapacağım? Kalp mi, anlamadım.
kale kale kale.
Kale yap.
<laughs> Kale.
Kale.
Ne kalesi anneciğim?
Futbol.
Futbol sahası mı?
Futbol sahası.
Top mu oynayacağız kızım? Arkadaşlar Kumsal oyun hamuru sandı ve şu anda kale yapacakmış. Oyun hamuru değil. Onu yemek yapacağız. Kurabiye yapacağız.
Birazcık tuz yatırım.
Tuz. <laughs> Un oldu tuz.
Tuz diyorum. Unuttum.
<laughs>
Buldu. Tamam.
İnşallah yarına hazırlanacak bize kurabiyeler. <laughs> Kurabiye yapıyoruz değil mi? Oyun hamuru sanıp oyun oynamıyoruz Kumsal.
Evet.
Evet.
Dolmalar hazırlanıyor. Oley! Akşam hem kurabiyem hem dolmam olacak. Aha arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Kumsal ne yapıyorsun? Aşkım kurabiye yapacağız ama.
Anne böyle bir kurabiye atıyorum ben. Bir şey yapıyorum.
Ben hiç hayatımda böyle kurabiye görmedim.
Anne bak bunu yap. Anne bak bunu ben yaptım.
Hayır, onu bir kere ben o yaptım. Sen dedin ki anneciğim senin yaptığın kurabiyenin şekli nasıldı dedin. Onu gösterdim ben hamur hazırlarken.
Evet.
<laughs> Kumsal. Şaka maka kale yapıyor arkadaşlar. Ben şaka yapıyor sandım.
Anne oldu mu?
Bakayım. O olmuş bak, benimkine benzemiş. Aferin kızıma.
Şöyle koyayım.
Ben onu yatamam bir kere. Çok.
Onu yaptıktan sonra böyle istersen böyle vereyim borcamımıza. Öyle içine koyun. En son yumurtasını süreceğiz anneciğim.
Şey böyle koyayım en son koyarız.
Olur. İstediğin gibi yapabilirsin anneciğim. O zaman ben koyayım bunu böyle kenara. Hmm. Evet arkadaşlar, siparişlerinizi alabiliriz. Hangi şekilleri yapsak acaba? Öykünün böyle şekilleri vardı.
Ben
Kalpli, böyle hayvan figürleri
Ben
kalp
ondan yapıyordu.
kalpli ben.
yapayım mı?
Olur.
Kalpli kurabiye.
Tamam, onu o zaman babana ayıralım.
Ha ben de kalp yapacağım.
Baban yer.
Aa, olur.
<laughs> Tamam, kalpli kurabiye.
Ben de kalp yapacağım. Bu kalsın böyle. Bu bu anne baksana telefon benzemiş.
İlk önce kalbimi yapayım.
Evet, telefonu benzemiş. Ondan sonra kaleye benzemiş. Her şeye benzemiş Kumsal seninki.
Birazcık şöyle açmamız lazım.
Kurabiye dışındaki her şeye benziyor. Öykü, babanın şeyini giymişsin, önlüğünü.
Evet.
Bak üstünde yazıyor Erdal.
Verdim.
Kumsal'ınki de çok tatlış. Bakayım anneciğim. Kumsal buna bayılıyor arkadaşlar. Mutfakta yemek falan yapıyor, böyle bana yardım ediyor.
Evet balık yatıyorum, kek yatıyorum.
Evet, en son balıkla kek yapmıştın diye hatırlıyorum.
Evet ben hatırlıyorum.
Dün de e, Kumsal'ı nerede yakaladım Öykü biliyor musun sen yatarken?
Nerede yakaladım?
Gece kalkmış, köpük yapmış, bulaşıkları yıkıyor.
Ah.
<laughs> Arkadaşlar arada Kumsal böyle mutfağı çok seviyor. Bulaşık yıkamaya çalışıyor.
O zaman bunu mutfak içinde koyalım.
<laughs> Daha küçük anneciğim o.
Evet ama ben bulaşık yatabiliyorum.
Ama Öykü bunlar hep senin işine geliyor. Kendi yatağını toplattırıyorsun, <laughs> odayı toplattırıyorsun.
Hizmetçim oluyor aralarda.
Evet ben anneme yardım ediyorum.
Teşekkür ederim anneciğim.
Aslında
İnşallah bunu ablandan da görürüz. Ya en azından kendi yatağını toplasa.
anne anne bir anne anne bir kahveyi göstersene.
Anne kalp böyle, anne kalbim.
Evet anneciğim, dün yaptığım senin resim.
Dını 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 dını.
Kumsal'ın kurabiyelerini ben hala göremiyorum.
Bal kapanı diyorum zımbara.
Bakayım kalbine.
Ya, <laughs> yapamam.
Öykü bu mu kalp?
Ne, birazcık daha geliştirelim.
Bu kalp dışında her şeye benzemiş biliyor musun Öykü?
Şunu çekelim.
<laughs>
<laughs>
Birazcık
Bak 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 ortaya koyuyor Kumsal. Kumsal seninkiler nerede? Ablanınkileri koydun ortaya.
benimkiler burası.
Anne bak belki bu telefon.
Bu anneminki.
Telefon mu? Şimdi sen akşam babana kurabiye diye onu mu vereceksin anneciğim?
<laughs> Evet.
Hı?
İkimiz yiyeceğiz seninle. Hep beraber yeriz onu.
Olur.
Çünkü
Orada bunu çıkarsa ağlıyor.
Öykü harflere geçti Kumsal.
anne ben daha okuma yazmam yok.
Anneciğim ben zaten harf yapın demedim ki, istediğiniz şekilleri yapın dedim.
<laughs> Allah düştü.
<laughs>
Kalbimi, ben kalp yapmayacağım. Çok kötü yapıyorum kalbi.
Öykü vazgeçti. Ne yapsak acaba?
Hmm.
Adın zor.
Böyle ince ya da ne yapabilirsin? Böyle uzun yuvarlak yapıyordum ya, onu böyle döndürebilirsin ama o, o da kırılıyor.
Aa, he hatırlıyorum ama hatırlamıyorum.
Bir dene ama çabuk kırılıyor biraz. Ben onu yapamıyorum. Evet onu seviyorum ama.
Onu ben de yapamam.
Onu ben de yapamam. Ben kalp yap.
<laughs> Kumsal'ın şekilleri. Aa, Kumsal akşam baban onları yiyecek kızım.
Hepsi ikimiz yeriz.
Elif işareti mi yapsam acaba ya?
Bilmem ya da baş harflerinizi yapın. Öykü sen O yapmak zorundasın. Senin noktaların <laughs> havada kalır. Kumsal yapabilir ama K harfi.
Nasıl yani?
Ablan göstersin sana.
Göster ölçü.
Bir dakika şunu yapayım.
Dur ben bunu bozuyorum.
Tamam boz anneciğim. O zaten kurabiye olarak çok büyük.
Aa bak böyle yapayım işte.
Ne?
Bak böyle şey gibi.
Evet işte O yapabilirsin yuvarlak.
Ha.
Böyle böyle.
Evet noktaları yok sadece. <laughs>
Ben şey yapabilirim.
Aa bacağımı kramp girdi.
Evet uyuşmuştur, öyle oturuyorsun ya üstüne. Uzatarak otur, rahat otur anneciğim.
Ben ben şunu yapabilirim.
O ne şimdi? Neye benzedi bakayım?
B.
A mı yapıyorsun? <laughs> A kim kızım?
A, A arkadaşım var. Park, parktaki oynayan
A. <laughs>
Aa.
bir.
Evet Kumsal'ın parkta çok arkadaşı var.
Aa.
Muhakkak arkadaşlarıyla alakalı bir şey yapıyor.
Ama bir tane vardı. Bir tane vardı.
Evet onun baş harfi A'ymış arkadaşlar.
Ayşe mi yoksa?
<laughs> Olabilir.
Fatma. <laughs> Fatma suyla başlıyor.
A şeyi anladım da Fatma ne <laughs> alaka Öykü?
<laughs>
Anne buraya T V yapacağım.
Efendim.
Böyle yaptım bir tane de.
Tamam. Allah'ım bu bu masada ben kurabiyenin K'sini göremiyorum.
<laughs>
MasterChef'e sizi yollayacaktım Öykü.
Evet.
Bence MasterChef'e hiç gitmeyin anneciğim.
Niye?
Ben burada kurabiye göremiyorum.
E kurabiye.
Oradakiler yemekleri yerken zehirlenir kesin.
<laughs> MasterChef bayılır.
Evet. Tadım yapan bütün şefler sanmıyorum zehirlenirler. Akşam hastanede geçirir anneciğim.
Evet bekliyorum, ben hala bir kurabiye göremedim. Arkadaşlar akşam oldu, bakayım hava karardı Öykü şaka maka. Evet yatacağız birazdan arkadaşlar. Uyku saatimiz <laughs> geldi.
Ya anne saçmalama, daha <laughs> öğlen.
Ama masada bir tane kurabiye. Pardon bir tane var, o da benim yaptığım.
Hayır bunda var.
<laughs> Şaka yapıyorum aşkım. Ama Kumsal da ciddiyim.
Evet.
Kumsal bunlar ne Allah aşkına? Ne kızım bunlar?
Kumsal savaş.
Evet savaştan çıkmış gibisiniz.
Ben bunu öğrendim sadece.
<laughs> Kumsal'ınkiler içli köfteye dönmeye <laughs> başladı.
Kumsal bunu yapacaksın. <laughs> Aa, hadi bak bakayım mı?
Mercimek köftesi, içli köfte.
Aa burada harfler yazıyor. A, E, R.
Evet Kumsal şaka maka harfleri biliyor ama sen yaparken çalışırken öğrenmiş. Kağıda ben rakam yazıyorum, gidiyor harf yazıyor.
Evet. Rakamları harfe dizin. Daha anaokuluna gideceksin. Ne harfi?
Evet.
Yiyeyim.
<laughs> Tuza döküyor.
Tuz değil.
Kumsal birazcık sevgini de kat anneciğim. Böyle kalpler yolla, sevgini yolla.
Aa çok güzel oldu bak bu.
Bakayım. Aa evet sevgiyle yaptın. Aa bak güzel oldu, gördün mü?
Anne, anne, anne.
Evet arkadaşlar Kumsal size kalp yolluyor Kumsal.
Ben de size.
Arkadaşlarımıza da kalp yolladık. Öykünün kalbi evet çok değişik bir kalp. <laughs>
Normal parmak kaydı.
Evet.
Ben bunu yoğurmam lazım.
Şimdi çiğ köfteye geçtik <laughs> arkadaşlar. Evet Kumsal çiğ köfte mi geçtik? Tavanı yollayalım mı?
Evet.
Evet.
Hadi yolluyorum sana.
Hayır şaka yaptım. Hayır şaka yaptım. <laughs> Ay düşünsene çiğ köfte yaptığımızı.
Tafalıyor diyordum.
Kumsal hepsini tavana atardı arkadaşlar.
Evet. Bu... Niye çiğ köfte yapınca tavana atılıyor ki?
Çünkü güzel olduğunu, böyle çok iyi yoğrulduğunu, tavana yapıştığında düşmediğinde anlaşılıyormuş anneciğim. Böyle çok güzel yoğurman gerekiyor.
İlk defa duyuyorum.
Evet. Arkadaşlar Öykü de tavana en çok peçete atıyor. Islak peçeteleri ıslatıyor peçeteyi. Tavana atıyor eğer yapıştıysa. Demek ki iyi ıslanmış oluyor.
Bu şey soğan halkasına benzedi.
Evet Öykü soğan halkasını da çok seviyor. Ondan yapıyor. Bugün Bugün yaptığımız bir hamurdan bir sürü yemek yaptılar.
Değişik değişik yapıyorum.
Mercimek köftesi, içli köfte, dolma.
Patates.
Evet patates, yani her şey var ama hepsi hamurdan arkadaşlar.
Bir de bal.
Bal mı?
Bal.
Kumsal sabah akşam bal, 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 bal. Kahvaltıda ne yiyorsun Kumsal sen?
Bal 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 bal.
Ba patates,
Bal.
<laughs>
bal.
Patates bal, patates bal. Peyniri çok zar zor yiyor. Zeytinin daha tadına bakmış değil.
Zeytin hiç bilmiyor.
Evet ama aslında çok sağlıklı ve çok güzel.
Ay dur ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Siz de dersiniz birazdan.
Göreriz. Bakalım ne yapacak.
Anne, ben hiç güzel bir şey beklemiyorum bunlardan sonra.
Bardak yapacağım.
Bardak mı? İşte ben size ne dedim? Oyun hamuru sanıyor şu anda Kumsal. Bardak yapacak. Birazdan bana yemek getirecek. Ama Kumsal biz oyun hamuru oynamıyoruz ki.
Yemek istiyorum.
Evet, kurabiye yiyeceğiz biz.
Anne! Anne böyle kurabiye oldu aslında.
Öyle de mi kurabiye olur? Ne yapalım biliyor musun?
Dixon.
Kurabiyeleri senin arkadaşlarına götürelim.
Arkadaşlarıma çok güzel olur.
Evet. Söyleyecek kim yaptı bu güzel kurabiyeleri? Bize diyeceğiz ki Kumsal yaptı. <laughs>
Anne bunu ben de yaptım.
Evet anneciğim. Öykü neye geçiş yaptı? Öykü yılan yapıyor.
Anne şunu ver. Biliyorum. Var.
Hokus pokus. Bakalım.
Abla kadar buldum.
Kadabra. Evet, Kumsal'ın daha bir tane yok. Benimkini de bozdu. <laughs> Kumsal bir tane kurabiyem vardı, onu da bozdum.
Hmm. <laughs> Anne bak. Bu da çok güzel.
Evet, Öykü'nünki arkadaşlar çoğalıyor.
Ya kumsal.
Evet. Benimkini mi koydu?
Evet, seninkini de koymuş ama ben.
Ya ben yatamıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Anneciğim yuvarlak yap.
Bir tane yuvarlak yap.
Böyle en basit yuvarlak. Böyle top top yap.
Ya da şey.
Bir de şemsiye, ay şemsiye diyorum.
Şemsiye mi?
<laughs> Sanki anne.
Kızım soğuk şekeri mi yapıyoruz?
<laughs>
Evet arkadaşlar, ve soğuk şekeri de yapmıştık değil mi Öykü?
Evet.
Öykü onu kürdanlarla kırmaya çalışmıştı.
Anne bak dev şekeri yaptım.
Kırmış mıydı? Evet, soğuk giyim şekeri yapıyoruz arkadaşlar.
Ben üçgen yapabiliyorum bu arada.
Evet, yok ben size yıldız yapacağım.
<laughs> Hayır, öleceğiz.
En zor, en zor ne biliyor musun?
Oho!
En zor şemsiye.
Evet. Şemsiye. Evet, şemsiye de zor. Ucundan dolayı yıldız zor. Ama ben size ne yapmıştım? Daire yapmıştım. Yuvarlak. En basiti. Ama kumsalınki kırılmıştı diye ben hatırlıyorum.
Evet, ben anne ben kopya buldum böyle, bunu atınca bu tanesi şey böyle şey olduğu için çıkıyordu.
Çıkıyor mu şekil? Evet.
<laughs>
Anne.
Kumsal Öykü hep iyiyle yapıyor. Hep kısa yollardan gidiyor.
Ölçününkini bozuyorum.
Hayır ama bak ablan çok güzel yapmış anneciğim, bozmayalım.
Hayır hayır.
E ben de yapacağım bilmiyorum.
Ama yapabilirsin. Ben hamurunu verdim, bölüştürdüm.
Ee, bu o küçük oldu.
Şimdi herkes kendi hamurundan yapacak. Hatta tepsiye de ayrı ayrı koyacağım. Kimin yaptığı belli olacak.
Evet. Aa, burada zaten ayrı ayrı.
Pişince nasıl bir şey olacak acaba?
Evet.
<laughs>
İnşallah bunlar böyle hani dökülüyor ya pişince.
Yok anneciğim, tam böyle kıvamında yaptığımız için kırılmaz hamurumuz.
Anne bu olur mu?
Şunu yuvarlak yapacağım.
Çam ağacına benzemiş Kumsal. Ya sadece gövdesi yok ağacın. Yılbaşında mıyız?
Birazcık şundan yapacağım.
Yavaşı değil bu çe ay, şemsiye diyorum üçgen.
Üçgen. Evet, üçgene benzemiş. Doğru söylüyorsun.
Şöyle ilk önce bastıracağız bunu, sonra ortasını yapacağız.
<laughs> Kumsal çalkalıyor.
<laughs> Kumsal ne çalkalıyorsun anneciğim?
Su çalkalıyor.
Hı? Kumsal çalkalıyor arkadaşlar.
Bebek.
Bak kapı diziyorum.
Evet, bir süre sonra Kumsal'ın kafa gidiyor. <laughs> Oynamaya başlıyor. Kumsal kapı gıcırtısında bile ne yapıyor?
Bak kapanıyorum numara.
Evet, Kumsal şimdi şarkı yazmaya da geçti.
Ama ben o şarkıyı sevmiyorum.
Hangi şarkı seviyorsun?
Siba boy. Bir e,
Söyle bakayım, dinleyelim mi?
Evet.
uh, Siba siba boy, siba boy, siba boy.
İstediğini söyle.
Kaçtı can kutusu.
<laughs> Bir tane daha vardı yeni bulduğum.
Sabah. Tuttu da fil hani.
Tutu fırlattı kalbimi.
Esti üstümü çiğnevit.
Ben de Kufi Duman.
Sağlamayı
Ben de Kufi Duman.
Evet. Ay bir ara ne kadar çok dinliyorduk.
Sağlama zamanı.
Evde arkadaşlar her gün Öykü Kufi Duman açıyordu. Hatta ezberleyip okulda
Söyleyeyim mi?
Ben, ben
sınıfta bile söylüyordu.
Evet, ezberledim, sınıfta söylüyorum.
Söyle bakayım, hatırlıyor musun?
Bir dakika.
Neydi? Elleri.
Bir havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynada, ayran dibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya.
havada. Anne oldu mu bu? Ben okulda şey çalıyorum. Şey neydi? Tutun Afrika'yı.
Ben bu dedekine inanırım abi. Yıldızlar gayi. <laughs> Buraya kadar.
Unuttun anneciğim.
Anne, anne
Çünkü bayağı oldu yani.
Evet.
iki üç ayda söylemiyor.
benimki, anne benimki Tuttu şarkı, bir sipasma, bir de şey.
Evet, Kumsal da bu ara onu söylüyor.
Ney?
Beni çok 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 <laughs> seviyorsunuz.
O hangi şarkıymış?
Her gün ben de çok seviyorsunuz.
Onu şu anda mı yazdın Kumsal?
Bir tane daha soğan halkası yaptım.
Her gün bir arabada.
Öykü iPhone Pro Max yap. Öykü bir ara çok tutulmuştu.
iPhone Pro Max yapmıştım ben.
iPhone Pro Max. Yapayım iPhone Pro, Pro Max.
Arkadaşlar şaka maka Kumsal'ın daha önünde bir <laughs> kurabiye yok. Kumsal ablam bitiriyor. Sana yardıma gelecek birazdan.
Evet, gelirim birazdan. <laughs> Çok saçma şekiller yap.
Huy, huy, burada çizgi var. Burada da seninkini.
<laughs> E ne yapacak ablan, seni mi bekleyecek Kumsal? Ablan şimdi onu tepsiye koyacak. Güzelce yumurtasını sürecek.
Evet.
En son çörek otuyla susamlarımız var.
Anne fırçayla mı süreceğiz, Roma elimizle mi?
Fırçayla da sürebilirsiniz ama eliniz temiz ya.
Fırçala.
Elinizle rahat bir şekilde de sürebilirsiniz.
Olur.
Anne.
Elimizle sürelim.
Fırçayla her yeri sıçratıyorsun Kumsalcığım sen denediğinde.
Hayır, fırçayla, fırçayla.
Genelde o yumurtalar bize geliyor.
Evet.
Anne, bundan sonra, anne, anne, bundan sonra yumurta işleri bende.
Ağzımın içine de. <laughs>
Evet arkadaşlar, yumurta işleri Kumsal'da. Kırdığında yumurta dışındaki bütün kabukları.
Patates işleri ölçüde.
Evet.
Evet.
Sonra yumur, böyle yumurtanın kabuklarıyla birlikte lop lop lop.
Evet yiyoruz.
Çiğ köfte mi yapıyor, hamur mu <laughs> yoğuruyor? Arkadaşlar ne yapıyor? Evet, şimdi de güç gösterisi yapıyor. Kumsal kavga mı ediyorsun hamurla? Kumsal çıldırdı arkadaşlar. Hayır, hamura vurmuyoruz.
Vuruyoruz.
Evet, öyle yemekte günah. Dalga geçmiyoruz.
Vuruyoruz.
Ama ben onu güzelce yoğurdum zaten. Kumsal şu anda niye yoğuruyorsun?
Anne.
Yumuşak bir hamur o.
Anne şey yapacağım ama neydi unuttum.
<laughs> Daha yapacağı şeyi unutmuş.
Bir tane daha yaptım.
Oo, Öykü. Bir sürü öykünün değişik böyle göstereyim arkadaşlar. Şekilli kurabiyeleri.
Evet, şekilli <laughs> var.
Lokumlar mı? <laughs> Lokum mu? Arkadaşlar şu anda lokumum eksikti. Hatta pişmaniye yapalım.
<laughs> Pişmaniye bu. Ee, bir de üçgen şekli yapalım.
Hamburger yapalım.
<laughs>
O üçgen şeklinde Öyküyü Kumsal yaptı ki.
Ama yok önünde.
Bakayım. Hepsini yıkmış.
<laughs> Evet, inşaat yapıyor sanki böyle.
Evet arkadaşlar, o zaman ben ne yapıyorum? Hemen duruma el atıyorum.
Evet.
Biraz kumsala yardımcı olup hemen gelelim.
Hemen. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben biraz yardım ettim kuzularıma. Şöyle şekiller yaptık. Ayrıca biraz da yuvarlak yaptık. İki tepsi çıktı. Şimdi anneciğim yumurtayı sürelim.
Sürelim tamam.
Evet, böyle parmağınızla yumurtamızı sürelim. Fırçayla böyle çok dağılıyor. Kumsal bir de sıçratıyor biraz etrafa.
Evet.
Evet, kurabiyelerimiz güzel oldu. İki tepsi çıktı böyle.
Biraz şunu dökeyim.
Öykü, öykü masaj yapıyor kurabiye. <laughs> Evet, önce yumurtalarımızı sürelim. En sonunda susamları böyle serpiştirelim çörek otuyla birlikte. Ondan sonra bunlar fırına gitsin. Güzel güzel pişsinler.
Evet.
Sonra baban akşam baksın bakalım tadına. Beğenecek mi?
Evet, biz de deneyelim.
Evet, biz de deneyelim böyle. Uy, çok güzel gözüküyorlar. Parmaklara bak, yerim size.
Anne, bir de bizi yerken çekebilir misin?
Efendim aşkım? Olur, çekerim anneciğim.
Ay.
Evet, yumurtalar sürülüyor.
Aa, bu, bu yıkılmış.
Fazla bastırmadan böyle sürelim anneciğim. Şekli de bozulmasına. Böyle kalmasın yumurtası.
Ay ben neyi açacağım?
Hmm. Evet, sürme işlemi bittikten sonra şöyle çörek otunuzu susamı böyle karıştırdım anneciğim. Üstüne böyle serpiştireceksiniz.
Ben güzel sürüyorum.
Hı, tamam, böyle bol bol sürmenize gerek yok anneciğim. Diğer tarafa da kalsın. İki tepsimiz var. Bence yeterli.
Şu.
Kumsal, şimdi de susamlardan al anneciğim, üstüne dökelim.
Susamlar nerede?
Bak oraya koydum. Şunu ben alayım böyle ortadan. Evet. Böyle parmak ucunuzu alarak üstüne normal atıyoruz. Evet evet, normal diğer kurabiyeleri nasıl yapıyorduk? Evet, o şekilde de olur.
Bak kumsal hepsini birden döküyor. Hı. Evet, böyle alıp havadan hepsini dökebilirsiniz.
Anne, bu Beşiktaşlı.
Efendim anne. Evet, ben bunu Beşiktaş yaptım kurabiyeler.
Ben yemeyeceğim.
<laughs> Niye? Sen Galatasaraylıydın değil mi? Kumsal seni hangi takımlı yaptı abla? Kumsal bugün Galatasaray, yarın, yarın Fenerbahçe, bir sonraki gün Beşiktaş oluyor arkadaşlar.
Ee,
Kumsal'ın takımı hep değişiyor.
ee,
Evet, bak ne güzel yaptı Kumsal. <laughs> Kumsal ne yapıyor? Dans mı ediyorsun?
MasterChef gibi.
Evet.
Hepsini dökerim böyle tamam.
Evet, MasterChef'te böyle atıyorlar ya. Hayır, hepsini dökmüyoruz. Hayır dedim ve döktü <laughs> arkadaşlar. Bu kurabiyemiz, kurabiye değil aslında. Çörek otlu, susamlı kurabiyenin.
Anne ben parmağımı parmağımı yiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, kurabiyemizi gösteriyoruz.
<laughs>
Bu şekilde kurabiyemiz oldu. Küçük aşçılarıma teşekkür ediyorum. Ve biz bunu şimdi fırına yolluyoruz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Takip etmeyi,
Abone olmayı, katmayı
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın.
unutmayın.